Konuşmalarını yapmak üzere Personel Genel Müdürümüz Sayın Turan Kuloğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Yüzyıllardır bize miras hak terazisi, zorluklarla yorulsa da vermez o esi. Doğru sözü söyler personel sesi, kesilemez adaletin güçlü nefesi. Yüzyıllar.
Sayın Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanım, Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Eğitim Dairesi Başkanım, Cumhuriyet Başsavcım, Başsavcılarım, Komisyon Başkanım, çok değerli adliyelerimizin komisyon müdürleri, kıymetli misafirler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Yüzyılı'nda adalet çalışanlarının yetenek yönetimi vizyonu ile bu yıl ilk kez düzenlenen Komisyon Müdürleri Değerlendirme Toplantısına hoş geldiniz diyor. Tekraren sizleri saygıyla selamlıyorum. Türkiye Yüzyılı adım attığımız bu dönemde adaletin teminatı olan güçlü ve sürdürülebilir bir insan kaynağı yönetimi hedefiyle burada toplanmış bulunmaktayız. Hiç şüphesiz adalet hizmetlerinin ortaya konulması ve vatandaşlarımıza sunulması birçok unsurun bir araya gelmesiyle mümkündür. Ancak adalet hizmetlerinden beklenen faydayı ve toplumsal adalet duygusuna yapılacak olumlu katkıları artırmak için en önemli unsur olan insan kaynağını geliştirmek ve onun duygusal, manevi yönünü kuvvetlendirmek daha elzemdir. Adalet hizmetlerini bir adalet çarkı olarak düşünecek olursak, bu çarkın her bir dişlisi genel müdürlerimizden daire başkanlarımıza, Cumhuriyet Başsavcılıklarımızdan komisyon başkanlıklarımıza, Ağır Ceza Mahkemesi başkanlıklarımızdan zabıt katiplerimize, mübaşirlerimizden müdürlerimize, hizmetlerimizden şoförlerimize kadar ayrı bir rolü üstlenmektedir. <clears throat> Bu dişlerden birinde yaşanacak bir aksaklık, adalet çarkının yavaşlamasına ve hatta durmasına neden olacaktır. Bu çarkın sağlıklı bir şekilde dönmesi, yani adalet hizmetlerinin aksamadan sunulabilmesi, sizlerin organizasyon becerisi ve liderliğiyle doğrudan ilişkilidir.
Dört gün sürecek olan toplantımız kapsamında bakanlığımız bünyesinde istihdam edilmiş olan yaklaşık iki yüz bin kişinin özlük işlerini birlikte yürüttüğümüz sizlerin yeni yüzyılın gerektirdiği insan kaynağı yönetimi ilkeleri doğrultusunda temel düzeyde bilgi sahibi olunması, komisyonlarca yürütülen <clears throat> iş ve işlemlerde hataların en aza indirgenmesi, ülke genelinde uygulama birliğinin sağlanması, eksik ya da yanlış bilinen konularda mevcut mevzuat hükümlerine göre işlem tesis edilmesi ile en nihayetinde de toplantıda karşılıklı işbirliği ve katılım sayesinde gelecek perspektifimiz için maksimum faydanın sağlanması amaçlanmaktadır. Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli müdürlerimiz, pek çok ülkede devlet hiç şüphesiz en büyük işveren konumundadır. Dünyanın çoğu ülkesinde kamu hizmetlerinin yürütülmesi ve vatandaşlara sunulması için gerekli olan emek gücü kamu personeli aracıyla yürütülmektedir. O E C D'nin iki bin yirmi üç yılında yayınlanan raporuna göre toplam istihdam içinde kamu istihdam oranı ortalaması yüzde on sekizdir. Bu oran Norveç'te yüzde otuz, Finlandiya'da yüzde yirmi beş, sanayi rekabet gücü en yüksek olan Almanya ülkesinde olan Almanya'da bu oran yüzde on birdir. Güney Kore'de yüzde sekiz, Japonya'da yüzde dört buçuktur. Ülkemizde ise otuz iki milyon olan toplam istihdam içinde kamuda çalışanların oranı yüzde on altı buçuktur. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılı ilk çeyrek verilerine göre Türkiye'de beş milyon iki yüz elli bin kişi kamuda çalışmaktadır. Yaklaşık beş buçuk milyon olan kamu çalışanı içerisinde mülkün temeli olan adalet hizmetlerinin yürütülmesi için adliyelerimizde ve ceza infaz kurumlarında görev yapan toplam personel sayımız ise iki yüz on bin yüz kırk dört kişidir. Tüm kamu personeli içindeki oranımız yalnızca yüzde dörttür. Bununla birlikte her geçen gün daha da büyüyen ülkemizde ekonomi ve teknoloji alanındaki gelişmeler, demografik hareketlerde başta olmak üzere pek çok etken adliyelerimizin iş yükünü gün ve gün artırmaktadır. Son bir yılda kurulan merkezler ile birlikte yüz altmış bir ağır ceza merkezi ve dört yüz otuz iki mülhakat olmak üzere toplam beş yüz doksan üç ilk derece adliyemiz, on sekiz bölge adliye mahkemesi ve dokuz bölge idare mahkemesi olmak üzere toplam yirmi yedi istinaf mahkemesi bulunmaktadır.
Kurulu bulan mahkeme sayımız adli yargıda on bin kırk altı, idari yargıda ise üç yüz dörttür. Geçen yıl itibariyle Sav-, Cumhuriyet Başsavcılıklarımızla yürüten soruşturma sayısı beş buçuk milyon iken hukuk ve ceza mahkemelerinde açılan dava sayısı ise dokuz buçuk milyon olarak gerçekleşmiştir. Kurumların başarıları içerisinde barındırdığı insan kaynağının çok değerli katkılarıyla mümkündür. Nitekim yaklaşık on beş milyon yeni dosyanın giriş yaptığı adliyelerimizde sınırlı insan kaynağı ile sunulan adli hizmetlerde en yüksek memnuniyetin sağlanması için başta siz değerli müdürlerimiz olmak üzere büyük bir adalet ailesi olarak gayret ve özveriyle çalışmaya devam edeceğiz. Ancak bireysel gayret ve özverinin ötesinde insan kaynağının doğru kullanılabilmesi için klasik personel yönetimi yerine yenilikçi, stratejik bir bakış açısıyla yapılan işin gereklilikleri, güçlü ve zayıf olan yönlerimiz, norm ve ihtiyaç durumu birlikte değerlendirilmek suretiyle belirlenen kurumsal amaç ve hedeflerimizin hayata geçirilmesi için yol haritamızı ortaya koymamız, daha önemlisi buna hep birlikte inanmamız gerekmektedir. Adalet çalışanlarının yetenek yönetimi yolculuğunu ele almadan önce, insan kaynakları yönetiminin dünyadaki tarihsel gelişimine de kısaca değinmek istiyorum. Tarım devrimi döneminde önem arz eden unsur verimli topraklar iken, sanayi devrimiyle birlikte çalışanlar bir makinenin parçası ve değer verilmeyen bir kaynak olarak görülmekteydi. Bu nedenle insan bedensel özellikleriyle ön plana çıkan bir unsurdu. İlerleyen zamanlarda üretimden ziyade pazarlamanın öne çıkması ve teknolojinin de gelişmesiyle bilgi toplumuna geçiş, insan kaynağına verilen önemi artırmış, geçmişte çalışanlar için işçi, iş gücü, insan gücü, personel, iş gören gibi kavramlar kullanılırken yeni arayışlara girilmesine sebep olmuş ve insan kaynakları kavramı ortaya çıkmıştır. Peki insan kaynağı kavramı, insan kaynağı nedir? İnsan kaynağı C E O'dan genel müdürlere, teknik personelden idari kadrolara kadar tüm çalışanları kapsayan bir varlık olarak tanımlanır. Şirketler veya kurumlar en nihai hedeflerine ulaşmak için insana muhtaçtır. Çünkü kopyalanamayan ve özgün değer taşıyan tek varlık insandır. İnsan kaynağını diğerlerinden ayırt eden en temel unsur ise yetenekleridir. Bu noktada insan kaynağına bakış açısı önceki, önceki dönemlerden farklı olarak niteliği değil, niceliği değil, nitelikli çalışanlara sahip olmayı en önemli unsur olarak kabul etmeye başlamıştır. Şöyle ki, ilk çağlarda korunma ve avlanma amacıyla taşların yontulması şeklinde yerleşen insan yeteneği, orta çağda savaşların kazanılması için kullanılmış, yirmi birinci yüzyılda gelindiğinde ise insan benzeri robot yapımına, yapay zeka geliştirilmesine kadar uzanmıştır. Günümüzde insan kaynağı artık bir maliyet olarak değil, kurumun stratejisi, gelişimi ve rekabet avantajı için en önemli faktör olarak görülmeye başlanmış, yeteneğe göre istihdam, yeteneğin yedeklenmesi, yeteneğin geliştirilmesi, yetenekli personelin aidiyet hissinin oluşturulması gibi başlıklar altında yetenek mücadeleleri başlamıştır. Özel sektörde olduğu gibi ekonomi, ekonomiden siyasete, politikadan kültüre pek çok alanda yaşanan köklü değişim, kamu yönetim sistemleri içinde iç ve dış dinamiklere kendini en hızlı biçimde uyarlayacak yeni bir yapılanma veya yenilenme sürecini zorunlu kılmıştır. Türkiye'de ilk kurulduğu günden günümüze kadar olan süreçte kamu personelinin idari yapısı, istihdamı ve çalışma koşulları gibi alanlarda farklı adımlar atılmıştır. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda memur, hükümetin bir görevlisi olarak tanımlanmıştır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkartılan memurun kanunu ile birlikte hizmet şartları ve aylıklar düzenlenmiştir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Türk kamu personel sistemine barem sistemi getirilmiştir. Bu sistem, memurları kendi içerisinde kategorilere ayıran, maaşların miktar ve derecelerini gösteren bir çizelgedir. bin dokuz yüz altmışlı yılların başlarında ülkemizde planlı kalkınma dönemine geçilmiş, beş Ekim bin dokuz yüz altmış tarihinde Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuş, bu kapsamda kalkınma planları içerisinde kamu personel yönetimine de yer verilmiştir. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası memurlukla ilgili genel kurallara ve işe alım hususunu düzenlemiş, ilk kez memurun teminatı anayasa, anayasal düzeyde korunmaya başlanmıştır. Ayrıca memurlara siyaset yasağı da bu dönemde getirilmiştir. yirmi, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz altmış beş tarihinde kabul edilen altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında on iki kamu hizmet sınıfı oluşturulmuş, on beşli derece ve kademe sistemini, sistemi düzenlenmiştir. Kanunun temel ilkeleri liyakat, kariyer ve sınıflandırma esaslarına dayandırılmıştır. bin dokuz yüz seksenlilere gelindiğinde Türk idari yapısının dünyada meydana gelen değişim ve gelişmelere ayak uydurmadığı ve memur sayısının fazla olduğu gerekçe gösterilerek değişim ihtiyacı gündeme gelmiştir.
Kamu yönetim süreçlerinde ortaya çıkan sorunların çözümü için özel sektör uygulamaları kullanılmaya başlanmıştır. Yine bu dönemde geleneksel personel yönetim anlayışının yerine insan kaynakları yönetim anlayışının gerekliliği tartışılmaya başlanmıştır. Devlet personel rejiminde sayısal küçülme, özelleştirme, personel istihdam şekilleri ve ücretlendirmelerle farklılıklar, iş güvencesinde esneme, bürokraside kırtasiyeciliğin azaltılması yine bu tartışmalar sonucunda ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda memurun görev ve sorumlulukları ile disiplin kovuşturmasındaki güvenceler düzenlenmiştir. Devlet Personel Dairesi, Devlet Personel Başkanlığı'na dönüştürülmüş, kamu personelinin ücret düzenlemeleri yapılmış ve devlet kadrolarında kanuna, devlet kadroları kanuna bağlanmıştır. Kadro tespit ve taleplerinin belirlenmesi için iş analizi ve ölçüm çalışmaları uygulamaya başlanmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk istihdam sürecinde bir yenilik olarak Devlet Memurluk Sınavı D M S ile merkezi sınav sistemi getirilmiştir. iki bin üç yılında Kamu Yönetim Temel Kanun Tasarısı hazırlanmış. Bu tasarıda norm kadro uygulamaları, hizmet içi eğitim, performans odaklılık, esnek çalışma modelleri, bilgi ve iletişim teknolojilerinin yaygınlaştırılması ve katılımcılığın uygulanabilmesi hususlarına yer verilmiş ancak kanun tasarısı yasalaşamamıştır. iki bin on yedi yılında yapılan anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiş, Devlet Personel Başkanlığı kapatılmış ve görevleri yine kur-, yeni kurulan Çalışma Genel Müdürlüğü, Cumhurbaşkanlığı Personel Prensipleri Genel Müdürlüğü ile Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'ne devredilmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş ile birlikte Türkiye Yüzyılı anlayışına uygun bir biçimde özel sektörde daha sık duyulan yetenek yönetimi stratejisi kamuda da yer edinmeye başlanmıştır. İnsan Kaynakları Ofisi tarafından dünyada meydana gelen yeniliklerin ve teknolojik gelişmelerin yakından takip edilmesiyle ortaya çıkan uygulamalar, ülkemizi genç yetenekler için cazibe merkezi haline getirmiştir. Kamu personelinin dijital sistemler üzerinden yönetimini sağlayan e-insan uygulaması, genç yeteneklerin keşfedilmesi ve kariyer planlaması için büyük fırsatlar sunan Yetenek Kapısı ve Kariyer Kapısı, üniversite öğrencilerine kamuda staj imkanı vererek gelişimlerine katkı sağlayan Ulusal Staj Programı, kamu çalışanlarının eğitimlerine kolay erişimi sağlayan Uzaktan Eğitim Kapısı gibi projeler bireylerin keşfedilmesi için eşit imkanlar oluşturulması, kendilerini ve yeteneklerini tanıma, kendileri için en uygun meslekte istihdam ile doğru kariyer planlaması yapılabilmeleri noktasında bu yüzyılda gerçekleştirilen en başarılı uygulama örnekleridir.
Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli katılımcılar. Türkiye Yüzyılı'nda Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü ailesi olarak bizler de personel yönetiminin sadece özlük işlemlerinin yürütülmesi ve doğru kişinin doğru pozisyona yerleştirilmesinden ibaret olmadığını, olmadığına inanıyoruz. Bu yüzyılda hedefimiz, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışından ilham alarak adalet sistemimizin her bir çalışanının kendini güvende hissettiği ve yargı hizmetlerine etkin bir şekilde katkı sunduğu bir çalışma ortamı inşa etmek istiyoruz. Personelin sesi, adaletin nefesi sloganıyla çıktığımız bu yolda çalışanlarımızın aidiyet duygusunun gelişimini destekliyor, kurumlarımızdaki etkileşimi artırmak istiyoruz. Bu kapsamda pek çok ilimizde personelimizle bir araya gelerek istek, temenni ve sorunlarını karşılıklı istişare ediyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında adalet çalışanlarının milli duygularını pekiştirmek ve sanatla ilgisini artırmak amacıyla Türk bayrağı temalı fotoğraf yarışmasını tertip ettik. Adalet Teşkilatımızın tarihinde ilk defa hayata geçirdiğimiz Adalet Spor Oyunları iki bin yirmi üç yılında Samsun'da gerçekleştirdik. Genel Müdürlüğümüz adına ilk defa sosyal medya hesapları oluşturarak personelimizle doğrudan iletişim kurma ve etkileşim sağlama imkanını oluşturduk. Hedeflerimize ulaşmak ve adalet hizmetlerinin etkinliğini artırmak amacıyla adalet çalışanlarımızın öneri ve fikirlerini sunmalarını teşvik için Adalet için Bir Fikrim Var platformunu oluşturduk. Her ünvandan personelimizin katkı sağlayabileceği bu yenilikçi platform sayesinde personelimizin ortaya koyduğu fikirlerin değerlendirilmesini yaparak hayata geçirecek bir ekip kurduk. altı Şubat'ta meydana gelen depremler sonrasında edindiğimiz tecrübe ve birikimle olası doğal afetlerle mücadele ve afetzede personelimiz ile vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin ivedilikle giderilmesi amacıyla gönüllülük esasına dayalı tüm adliye personelimizin katılımıyla ve AFAD ile işbirliği halinde Sayın Bakanımız Yılmaz Tunç'un tensipleriyle adliye personeli arama kurtarma ATKUR birimini kurduk. Tayin süreçlerinde şeffaflığı artırmak amacıyla havuz tayinlerinde normlar önceden ilan ederek personelimizin bu süreçte karşılaştıkları belirsizlikleri ortadan kaldırdık. Dijital dönüşümün bir gereği olarak Genel Müdürlüğümüz ile Adalet Komisyonları arasında etkin, hızlı ve verimli bir bilgi akışı sağlanması, personel ihtiyacının güncel veriler çerçevesinde belirlenerek doğru ve yerinde bir personel planlaması yapılması amacıyla personel bilgi sistemini hayata geçirdik.
Adli yönetim sisteminin de hayata geçirilmesi için çalışmalarımıza hızla devam etmekteyiz. Görevde yükselme süreçlerinde liyakati gözeterek altı yıl görev yapma şartını en az on yıl olarak revize ettik. Sözlü sınava çağrıda üç kat uygulamasını bir buçuk kata indirerek de başarının daha fazla önemsendiği bir süreç sağladık. Genel Müdürlüğümüz bünyesinde Adli Teşkilat Şubesi'ni kurarak yoğun dosya yükü nedeniyle aksayan yargılama süreçlerini yakından takip edip, yargılama süreçlerinin kısaltılması amacıyla iki bin sekiz yüz yetmiş beş yeni mahkemenin kurulmasını sağladık. Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli katılımcılar. İçinde bulunduğumuz çağda iletişim ve medya kanallarının etkisiyle adalet algısı her zamankinden daha büyük bir görünürlük kazanmıştır. İletişim, medya, insan ve adalet arasındaki bağın adalet hizmetlerinin sunumunda ve toplumdaki adalet duygusunun oluşumunda büyük bir etkisi bulunmaktadır. Bu dörtlü arasındaki ilişkinin önemini iletişimin hızla yayıldığı bu dönemde göz ardı edemeyiz. İletişimin yalnızca bilgi alışverişinden ibaret olmadığını, aynı zamanda empati, anlayış, sorun çözme kapasitesi ve toplumla kurulan güven bağı olduğunu vurgulamak istiyorum. Adalet hizmetlerimizin sürdürülebilirliği ve kalitesi doğrudan bu iletişim gücümüze bağlıdır. Komisyon müdürlerimizin zabıt katiplerimizden mübaşirlerimize, hizmetlerimizden müdürlerimize ve nihayetinde hakim ve cumhuriyet savcılarımıza kadar tüm adliye personeliyle güçlü bir iletişim kurarak adalet hizmetlerinin rasyonel bir biçimde sunulmasına büyük katkı sağladığına inanıyorum. Adalet komisyonlarımızda görev yapan sizler, aynı zamanda vatandaşla da kurduğunuz doğrudan iletişim sayesinde yargı hizmetlerimize yönelik algıyı olumlu veya olumsuz yönde etkileyebilmektesiniz. Vatandaşlarımızla kurulan her temas, adalet duygusunun ve adalet algısının şekillenmesine katkıda bulunur. Vatandaş nezdinde güven ve saygının oluşması yalnızca hukukun icra edilmesiyle değil, aynı zamanda sıcak, anlayışlı ve çözüm odaklı bir iletişimle mümkündür. Sorunların çözümü onların onları anlamaktan geçer. Anlamak ise iyi bir dinleyici ve güçlü bir iletişim yeteneğine sahip olmakla başlar. Eğer karşımızdakini iyi dinlemiyorsak ya da iyi bir iletişim kurma becerimiz yoksa sorunların çözümü noktasında engellerle karşılaşabiliriz. İletişim eksikliği çatışmalara yol açarak hizmetin aksamasına ve nihayetinde toplumsal adalet duygusunun zedelenmesine neden olabilir. Unutulmamalıdır ki adliyeler uyuşmazlıkların çözüm yeridir. Buradaki her çatışma doğru yönetildiği takdirde ise toplumdaki adalet duygusunu pekiştirir.
Bu kapsamda siz kıymetli komisyon müdürlerimizin her bir bireye doğru ve anlayışlı bir şekilde yaklaşarak vatandaşların adalete olan güvenini pekiştirmekte ve toplumdaki sağlıklı bir adalet algısının oluşumuna katkıda bulunduğunuza inanıyorum. Sonuç olarak adaletin sesi ve nefesi olma görevini üstlenen bizler, adalet duygusunu koruma sorumluluğunu taşımaktayız. Bu sorumluluğun bilincinde olarak topluma güven veren ve hizmetlerin kalitesini artıran bir adalet sistemini hep birlikte inşa edeceğimize olan inancımı bir kez daha vurgulamak istiyorum. Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli katılımcılar. İnsan unsurunu merkeze alan bir adalet düzeni inşa etmek en büyük hedefimizdir. Çünkü biliyoruz ki adalet, adaletin özünde insan vardır. İnsan olmadan, insan emeği olmadan hiçbir sistem işleyemez. Bu noktada siz değerli müdürlerimize Türkiye Yüzyılı'nın inşasında önemli bir görev düşüyor. Sadece günlük işleyişi sağlamak değil, adaletin her alanda güçlü bir ses ve nefes olarak varlığını hissettirmesi için bu sürecin öncüsü olmanızı diliyorum. Bu hedefi gerçekleştirirken kendinizi yorgun hissettiğinizde her birinizin bu sistemin en temel parçası olduğunuzu, adaletin sağlam temeller üzerinde yükseldiğini, topluma olan hizmetinizin adaletin sarsılmaz gücüne katkıda bulunduğunu hatırlamanızı istiyorum. Birlikte görev yaptığımız, yaptığınız mesai arkadaşlarınıza rehberlik ederek daha iyi bir adalet sistemine giden yolda birlikte ilerlemenizi temenni ediyorum. Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli komisyon müdürlerimiz, sizler sadece yönetici değil, adaletin yürütücüsü, vatandaşlarımızın umudunu besleyen ve her gün yeni çözümler üreten liderlersiniz. Sizler sayesinde adaletin sesi gür çıkıyor. Vatandaşlarımızın haklarına erişim süreci hızlanıyor. Personelin sesi, adaletin nefesi sloganıyla çıktığımız bu yolda adaletin gerçek gücünü siz değerli çalışanlarımızın emeği ve adanmışlığı oluşturuyor. Bugün burada yaptığımız bu toplantı, insanı, insanı merkeze alan, adaletin işleyişini güçlendiren bir dönüşümün başlangıcıdır. Hep birlikte adalet sistemini daha da sağlamlaştıracağız. İnsan odaklı bir yönetim anlayışıyla adaletin değerini toplumumuza hissettireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle adalet yolundaki üstün gayretleriniz için her birinize teşekkür ediyor. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında adaletin bayrağını hep birlikte daha da yukarıya taşıyacağımıza olan inancımı tekrarlamak istiyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum saygılarımla.
Yüzyıllardır bize miras hak terazisi, zorluklarla.